Bakalım Yok Artık programımızda Berna Öztürk bize nelere yok artık dedirtecek.
Abla diyor çok meşhur Allah'ım dans, Allah'ım dans, Allah'ım dans yapıyor böyle. <laughs> Ben zaten bir eğlendim, bir neşelendim falan. Bir de çalmak da istiyorum. O kadar güzel istiyor ki. Bir Türk evladı olarak, bir Atatürk çocuğu olarak Atatürk'ü daha yakından tanıyabilmek çok isterdim. Yanıma ünlü zaten almam canım. 5 tanesine göre hiçbirini almam. <laughs> Hatta adaya mı gidiyorum? Hiç kimseyi almam. Tek başıma giderim şekerim.
Hiç güzel. Çamaşır suyu.
<laughs>
Yok artık ya, çamaşır suyuyla adaya gidecek kadın yalnız.
Bir de ya, evet yani hiç sektirmeden değil mi? Çamaşır suyu yüzüne söylediysem söyleyebilirim. Bu bir. İkincisi, buyur söyle. <laughs> Benim için sakınca yok.
Yok artık.
<laughs>
Söylemem. Söylersem dünyalar yıkılır. Söylemeyeceğim. Bakalım Yok Artık programımızda Berna Öztürk bize nelere yok artık dedirtecek. Berna'cığım, en büyük istek hikayen nedir DJ'lik yaparken?
İstek hikaye.
Evet.
Aha, hastasıyım bunun. Bir gün çalıyorum. Geldi bir arkadaş yanıma. Abla, abla, Allah'ım dans çalsana. Şimdi ben anlamadım. Allah'ım dans, Allah'ım dans falan. Abla diyor çok meşhur Allah'ım dans, Allah'ım dans, Allah'ım dans yapıyor böyle. <laughs> Ben zaten bir eğlendim, bir neşelendim falan. Bir de çalmak da istiyorum. O kadar güzel istiyor ki. Ama şarkının ne olduğunu anlamadım. He diye sonra jeton düştü. Alors on danse diye bir şarkı vardı. Alors on danse.
Allah'ım yarabbim.
Ya Allah'ım dans, dans. <laughs> Çok iyi değil mi?
Çok güzel. Evet bak bu yok artık dedirtti bizi. Peki müzik yaparken yemek siparişi verip tam yemek yerken parça değiştirmek zorunda kaldığında ne yaptın?
<laughs> Hiç böyle bir şey olmadı. Ama olursa her türlü yaparım. Bir elimle yerim, bir elimle şarkıyı geçerim yani.
En büyük çılgınlığın nedir?
Bizim gibi insanlara bence çılgınlık sorulmamalı. Neden? Neden?
Neden?
Çünkü bence çılgınlık herkesin anladığı çılgınlıkla aynı şey değil. Bence en büyük çılgınlıklarımdan bir tanesi İstanbul Üniversitesi Sosyolojiyi bitirdiğim halde 2 yıl önce bir kere daha yükseköğretim sınavına girmiş olmam mesela.
Ay bu çok sıradan kaldı.
Gerçekten mi?
Evet.
Başka bir tane daha göster bana 40 yaşında <laughs> bir daha sınava giren.
Tamam canım. Bu çok sıradan kaldı. <laughs> Ben bu sıradan.
Ben dedim sana işte bize gelmez böyle. <laughs>
En büyük hayalin nedir?
Oh. En büyük hayalim 12 ay güneşli bir yerde yaşamak. <laughs>
Ay, o hepimizin hayali ya. Vallahi bıraksalar hiç dönmeyeyim, oralarda oturayım yani.
Değil mi keşke? <laughs>
Peki kaç yaşına kadar DJ'lik yapacaksın ya? Zıpla hopla bu nedir ya?
Ben 70 yaşıma kadar genç olmayı planlıyorum. Bütün çabalarım o yönde.
Bana süründüğün için zaten 105'e kadar bir kere böyle devam edecek hayat.
Net değil mi? Ay, işte o zaman 105 mi? 104'e kadar çalarız. <laughs> Tabii canım, yani hayat zaten yorucu, hayat zaten hepimizi aşağıya çekiyor.
Tepineceksin, dans edeceksin, oynayacaksın.
Biz de hani arada bir de olsa birazcık neşelenelim, biraz dans edelim. Eski o nasıl diyeyim, zincirlenmemiş hallerimizi tekrar hatırlayalım.
Anahtar deliğinden en çok kimi gözetlemek isterdin?
Atatürk.
Nelerini merak ederdin mesela?
Her şeyini merak ederdim. Şimdi bile bütün <laughs> tüylerim diken diken oldu. Yani gelmiş geçmiş bence bütün insanlık tarihinin en önemli insanlarından bir tanesi. Ve bir Türk evladı olarak, bir Atatürk çocuğu olarak Atatürk'ü daha yakından tanıyabilmek çok isterdim.
Peki bir adaya gidecek olsan yanına almayacağın 5 tane ünlü. Evet.
Almayacağım 5 tane ünlü. Yanıma ünlü zaten almam canım. 5 tanesine göre hiçbirini almam. <laughs> Hatta adaya mı gidiyorum? Hiç kimseyi almam. Tek başıma giderim şekerim.
Hiç güzel. Peki ihtiyaç malzemesi olarak ne alırsın? 3 tane şey söyle bana yanında götüreceğin.
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu.
<laughs>
Yok artık ya, çamaşır suyuyla adaya gidecek kadın yalnız.
Bir de ya, evet yani hiç sektirmeden değil mi? Çamaşır suyu. Bir şey diyeceğim. Yalnız tek başıma bir adaya gidiyorum değil mi? Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Zaten insanların çok bu kadar fazla şeyde ihtiyacı yok ki. Bence daha güzel. Yanımda hiçbir şey götürmeyeyim. Orada ne buluyorsam tam böyle Survivor mode on. Ne buluyorsam onları ben hallederim.
Sana erik dalı çal desem çalar mısın?
Çok istiyorlar, hiç çalmadım. Ne çektik o erik dalından, kol bastıdan.
Bir baskı yaptım sana illa. Bak Berna, arkadaşlığımız bitiyor dedim sana.
<laughs> Ben senin gönlünü alırım diye çalmam yine. <laughs>
Stresle nasıl başa çıkıyorsun peki?
Kiteboard yapıyorum.
Peki o tahtanın üzerinde, ben tahta diyorum ona çünkü bana tahta gibi geliyor. O tahtanın üzerinde yaşadığın en büyük duygu nedir?
O tahtanın üstünde olmamın da en büyük sebebi meditasyon. Hayatta hiçbir şey düşünmediğim iki yer var. Birincisi sahne. Sadece sahnedeyim, onun için işime aşığım. İkincisi de o tahtanın üzerinde. Hele ki bizim orada Akyaka'da şöyle bir bakıyorsun dağlara, yeşilin 15 tane tonu, yani gökyüzü, deniz, açıktasın. Ne kadar küçüksün ve aslında ne kadar büyüksün. O kadar fazla sana ilham veriyor ki yani hiçbir şey diyemiyorum.
Hiç unutamadığın bir aşk teklifindeki sana cümle.
Yine ağlayacağım. Aşk tekliflerini genelde ben yaptım. Bana yapamadılar.
<laughs> Senin en büyük cümlen ne peki?
<laughs> Tam şeyi hatırlayayım. Merhaba, ben uzaydan gönderildim. Gezegenimize beğendiğimiz bir tane erkeği alıp üzerinde götürerek deney yapmamıza izin verdiler. Benimle gelir misin?
Yok artık. Bunu duymamıştım yani.
Gençtim ve çılgındım. <laughs>
Çılgınım diyorsun. Peki Türkiye'deki kadın sanatçılardan hangilerini beğeniyorsun?
Sanat, sinema değil mi?
Sinema dünyasında, televizyon dünyasında.
İşini yapan herkesi, işini hakkıyla yapan herkesi beğeniyorum. Ben özel olarak bir izleyici olmadığım için birilerini unuturum.
Dedikodu yapar mısın?
Yanlış hiç yapmam, işim olmaz. Dedikodu olan yerden de direkt kaçar giderim. Bana ne başkasından canım?
Yalan söyler misin?
<laughs> Asla diyerek söyleyeyim mi? Tabii ki herkes kadar demeyeyim şimdi hani.
Az önceki yalan olmasın dedikodu yapan. Ben az önce seninle dedikodu yaptık. Nasıl atladın bunu?
Ben dedikodu mu yaptık?
Evet. Bak kimler hakkında ne konuştun. Ben şimdi ekrandan söylersem.
Ama rahat rahat söyle. Birinin yüzüne karşı söylediğin şeyi başkasıyla paylaşıyorsan bence bu dedikodu değildir. Çünkü yüzüne, hani istesem yüzüne söyleyebilirim, başka bir kaçamak değil. Yüzüne söylediysem söyleyebilirim. Bu bir. İkincisi, Buyur söyle. <laughs> Benim için sakınca yok.
Yok artık.
<laughs>
Söylemem. Söylersem dünyalar yıkılır. Söylemeyeceğim.
Ay bir şey diyeceğim, bunlar dataydı, data, gerçekti. Yani bizim şey dedikodu yorumlarımız değildi. Doğru mu? Doğru. <laughs>
Hayatında kırmızı çizgin nedir?
Yalan bak. <laughs> Karanlık kalpli insanlar ya. Kaç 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 hiç bulunmayanlarında. Artık bu yaşımızda da fark ediyoruz. Hiç ısrar etmenin alemi yok arkadaşım. Yürü git yani.
Berna Öztürk bizimle birlikteydi.